Ee, bugün Y K S yirmi altı adına neler yaptım ama neyse dur. Bu ben buradan koparıp çözdüm. En alttalar. Birazdan gösteririm. Bu T Y T Matematik'ten bakayım sayfalara. Problemler kısmı. yüz kırk iki ile yüz kırk altıyı dinledim. O da iki video yapıyor. Biraz sıkıldım sonra. Ö S Y M ve beceri temeller vardı. Onları hallettim. Bitti. Yarın sayı problemlerine başlarız inşallah. Ee, T Y T Türkçe All Star'dan konusunu dinledim. O da ikinci bölümdü sanırım. Aynen. İkinci bölümü bitirdim. Şöyle bir şuraları dinledim. Şuraları çözdüm. Gerisi bana bu sorunun nasıl çözüleceğini açıklasın ya. Ya hiçbir şekilde çözemiyorum. Çok fazla kelimeyi yan yana koyunca çözülmüyor. Vallahi işkence oluyor. Orada Ö S Y M test orada mıydı, burada mıydı? İkisinden birinde Ö S Y M testleri var. Yine buradan da onun ödevlerini çözdüm. Aynen buradaymış. Ee, iki A iki B. dokuz doğru, bir yanlış. Burada da sekiz doğru, iki yanlış. İşkence. Nefret ediyorum T Y T Türkçe'den. Şu Ö S Y M tadındaki sorular kaldı. Orayı da bir ara hallederim. Ee, bundan ne yapmışım? Bir dakika. T Y T matematik. Allah Allah. Bir dakika. Yani Ö S Y M testlerini çözmüşüm ama şey hatırladım. Tamamdır. Şuradan başladım şimdi. Evet hatırladım. Çünkü şuraya yazdım. Şuraları çözdüm. Şu, bu nasıl bir soruydu böyle? Bu nasıl bir soru? Hiçbir şey anlamadım. Yani beş dakikadan fazla uğraştım yine. Sonra bu biraz sıktı, o yüzden burayı geçtim. İkinci bölümünkini, ikinci bölümünkü neredeydi? Ha. Burada dört tane vardı. Onları hallettim. Şurada. Bu nasıl bir soru böyle? Yani aslında çok basit duruyor ama mantığını anlamadım. O yüzden çözemedim. Yani son olarak da işte şu T Y T matematik. Bu bilgi sarmalınki olsa aynen. Bilgi sarmalınki oradan seksen altı soru çözmüşüm. Bir yanlışım var ama on iki tane boşum var. Bu biraz sıkıntı. O da şöyle. İkinci test. Bu ilk altı test çözdüm herhalde. Ee, ilk altı test aynen. Bir de yarım test şu asal çarpanları ayırmadan çözdüm. Hem çözemediğimden dolayı şunu çözemedim. Şunu çözdüm. Canım sıkıldı. Hem de artık yoruldum ve uyumak istiyorum. O yüzden bugünlük bu kadar ama altı saat elli dakika ile kapatmış oluyorum. Kronometre de burada. Sakızıma kimse aldırış etmesin. Bugünlük bu kadar.